Herkese merhaba. Bu yıl bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı evde kutlamak zorundayız. Bu yüzden evlerimizin camlarına süslemeler yapacağız. İlk önce evde bayrağımız yoksa küçük bayraklar yapmakla başlayalım. A dört kağıdını dörde katlayarak kesiyoruz. Kestiğimiz parçalara ay ve yıldız çizip boyayarak bayrağımızı tamamlıyoruz. Bayrakları istediğiniz boyutta ve sayıda yapabilirsiniz. Şimdi renkli balonlar yapalım. Balonların boyutları aynı olmak zorunda değil. Bu yüzden hem büyük hem de küçük balonlar yapıp istediğimiz renklere boyayacağız. A dört kağıdımızın tepesinden başlayarak balon kısmını çiziyoruz. Sonra balon ve sepeti birbirine bağlayan ipleri çizelim. İplerin çizimi bittikten sonra sepet kısmını ekliyoruz. Sepet ve balonların arasından başlayarak iki tarafa da bulutlar ekliyoruz ve balonun çizimini bitiriyoruz. Çizim bittikten sonra istediğimiz renklere balonumuzu boyuyoruz ve balonlarımız hazır. Balonlar bittikten sonra balonların etrafından kesiyoruz.
Şimdi kağıdımızı yatay tutuyoruz. Yatay tuttuğumuz kağıda büyük bir şekilde yirmi üç Nisan yazısını yazıyoruz. Yazıyı yazdıktan sonra rengarenk boyuyoruz. Boyadıktan sonra yazının etrafından kesiyoruz.
Elinizde Mustafa Kemal Atatürk resmi varsa onu yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Kestiğimiz resmi sarı bir kartona yapıştırıyoruz ve resmin etrafına bir güneş çiziyoruz. Çizdiğimiz güneşi kesiyoruz. Eğer elinizde sarı bir kartonunuz yoksa sarı bir boya kullanarak bir güneş çizersiniz ve çizdiğiniz güneşin ortasına Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini yapıştırabilirsiniz. İşte hepsi hazır. Şimdi sıra geldi bunları evimizin bir penceresine asmaya. Hadi bakalım camlarımızı süsleyelim.